Merhaba arkadaşlar, ben Çınar. Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 1000 TL civarında aldığım kadromu kuracağız. Menajerlere tıklayalım. Menajerler bize Lampard karşılıyor. Frank Lampard ve Fransız Beckenbauer. Yani tamam. Oyunculara tıkladığımızda Bombacı Messi. Bombacı Messi var hesapta. Sonra Vinicius Junior, Frank Lampard, David Villa olsun. Tchouameni, Mbappe, Musiala, Cole Palmer, Bukayo Saka, Bruno, Rodri, Mohamed Salah, Beckham, Pep Guardiola, Drogba, Foden, Fernando Torres, Tony Adams, Fernando Torres, Livakovic, Darwin Nunez, Osimhen, Ruben Dias, Cristiano Goat Ronaldo, Hakimi, Joao Kimmich falan var. Luis Garcia var. McAllister, Valverde, Zeki Çelik, Cavani, Cucurella, Ramsdale, Justin Kluivert. Aşağı doğru da Deniz Undav olsun. Öyle o şekilde gidiyor. Şimdi ben geri diyelim. Hemen kadromuzu kuralım. Menajerlere tıklayalım. Menajer diyelim. Buradan Franz Beckenbauer alalım. Ben uzun top olan. Takım oyun tarzında uzun top yapalım. Şimdi öncelikle kalecilerden başlayalım. Şimdi kaleye Bono var. Bono seviyesi kaçmış? Hemen bakalım. Bono'nun seviyesi 100. Livakovic seviyesine bakalım. Livakovic 300. Tamam, Livakovic alalım kaleye. Hemen sıfır hatta baktığımızda Tony Adams var. Tony Adams alalım. Yanına Ruben Dias alalım. Şimdi sol beke geldiğimizde, sol beke baktığımızda Cucurella var. Cucurella alalım sol beke. Cucurella iş yapar. Sağ beke Marquinhos alalım. Zeki Çelik'i görüyorum. Zeki Çelik'in seviyesi kaçmış? 898 düşürüyor. Tamam, Marquinhos oynasın. Hemen şöyle defans sahalara çıktığımızda Pep Guardiola, Tchouameni var. Şöyle yapalım. Tchouameni'yi alalım buraya. Daha çok iş yapar çünkü. Defans orta sahaya Pep Guardiola alalım. Ve şöyle sağ kanada Berkan alalım. Ay, Beckham alalım. Ve bombacı Lampard hemen buraya alıyoruz. Şimdi hemen şöyle çıktığımızda Vinicius Junior'ı görüyorum. Hemen Vinicius Junior'ı şöyle sol açıya alıyor.
Gakpo, Frans Garcia ve bombacı 108 Messi var. Hemen onu sağ kanada çektim. Hemen şöyle forvetleri çıktığımızda işler de karıştı şimdi. Şimdi bak ne yapalım? Fernando Torres alalım. Tam şuraya. Fernando Torres hangi ayaklıydı? Sağ ayaklıymış. Fernando Torres alalım buraya. David Villa'yı alacağım yanına. Hemen şöyle sıra diyorum. Genel derece dedim. Hemen buraya Mbappe alacağım ben forvet olarak. Mbappe. Diğer bir forvet olarak Drogba alacağım. Beckham alıyorum. Musiala'yı alacağım. Cavani'yi alacağım. Hemen Darwin Núñez. Sonra 100 birlik Frans Garcia'yı alacağım. Lewandowski alalım. Sonra Cole Palmer alalım. Hemen Cole Palmer. Bukayo Saka. Kure. Ay ne Kure'si oğlum. Bono. Son olarak da kim alalım? Makas alalım ya defans uzay olarak. 3158 kayıp gücümüz oldu. Abi Mark'ın gözüm çok battı ya. Zeki Çelik alsak nasıl olur? Biz oraya Zeki Çelik alalım. Evet arkadaşlar. 1000 TL yakın civarında kalın bu şekilde. Sizce bu kadro 1000 TL eder mi? Yorumları yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.